Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Martis aldım, X P koridor oynuyorum. Takımımızda Vexana, Martis, Granger, Harley ve Johnson var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Rakip takımında Zax, Alucard, Sanabi, Minotaur ve Fanny.
Hepsini ez ve geç.
Şimdiden size iyi seyirler.
Minyonlar doldu.
Bu arada kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Karşımda Alucard olacak, misilleme çekmiş. Okey. Başlıyoruz. Başlıyoruz gençler. Alucard. Dur bakayım kanka. Selamünaleyküm kardeş. Dünya fani, ölüm ani. Bir kere versen ne olurdu yani. Oo, Alucard çaldı lan. Nasıl çaldı onu anasını? Yetenek üstüme attı da. Değişik oldu bir tık. Tın. Kanka çık oradan ya. Tamam, bekletelim o zaman bize burada. Hadi gel. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim. Aman istersen. Babastı.
İlk kan.
Şuradan minyon gelir mi? Aa, geçti. Minyon vakti geçti kardeş. Selamünaleyküm. Alucard bebeğim. Tamam, misileme basmış. Kanka öldün. Çık.
Bir düşmanı
Teşekkürler Harley. Bir tık çalmış olduk.
takım arkadaşın katledildi.
Kusura bakma kardeş. dört oldum. Mid nasıl? üç seviyede. Burada Fanny'nin mavisi çıkacak. Fanny'nin üstüne oynayacağız.
Katledildi.
Bekliyorum. Ben gitmiş gibi kabul ediyorum kendimi.
Düşman seri katile bağladı.
Hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi gelmedi ki takım. Alo.
İkide iki attı. Düşman katledildi. Geri ikide iki. Desteğe ihtiyacım var.
Abi evet, bütün takım geldi. Bizim takım uyuyor ya. Adamı darlayacağım abi. Adamlar uyuyor resmen ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi yoruldum, yemin ediyorum ya.
Kill. Düşman katledildi. Harika oyun.
Ya sabır ya. En sevmediğim şey arkadaşlar ya. Bak orada tank gördü. Geldi. Eyvallah. Allah razı olsun. E diğerine bakıyorsun abi. Diğeri anasının nikahında hala daha gelecek. Rakip takımın bütün oyuncuları gelmiş kanka. Bizimkiler maç seyretmeye gelmişler resmen ya. E yeter daha gel artık.
Düşman kaplumbağayı
Bunu da beleşten verdin kanka. Yazık günah.
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Yürü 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 yürü. Şurada bir de atla.
İkide iki.
Güzel. Tam gök kıranlık yer ama yalnız var ya.
Altında öndeyim.
Doğru mu kanka ya? Ama gök kıran çekmeyeceğim kanka. Zırh delme mi çeksem diye düşünüyorum da. Dur ya Midas çekeyim.
Kana susamış.
Daha rahat ederim önce. Evet.
Geri çekil.
Öyle düşünüyorum. Bebeğim Alucard merhaba. Nasılsın? Ne çekmiş Alucard bu arada? Bitmeyen savaş devam ediyor. Şu mavisine duruyor mu kanka? Almış şimdi. Okey. Midye tip geri bir şekilde yerime geçeceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Hatta yerime geçmeyeyim. Finansal şeyler dönüyor. Hani burada dedim de. Harika darladım da onu. Bakma sen. Bir denk düşsek alırsa alır.
Canım durdurulamıyor.
Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? <laughs> Tırraya bak ya.
Buraya kadar. Kana susamış.
Oy. Bir denk gelseydik keşke iyiydi. Kule altına bilerek girdim. İş garanti olsun diye. <clears throat> Midas'ı çek kanka, benim için daha iyi. Arkasına da antik zırh çekelim, evet.
Seri katil. Harika oyun. Düşman katledildi.
Alt kuleyi de iteyim şimdi.
Çekil. Kaplumbağaya saldır.
Gök kıran çekmeyeceğim. Gök kıranla başlamayacağım. Bir tane de en son bitmeyen savaş çekerim. Zaten kill aldığımda canım tamam. Amblem sayesinde artıyor da. Bana şart kanka ya.
Canım da dolması lazım ya. Tamam, şu alt kuleyi açalım şimdi temiz bir şekilde.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Alucard bir şeyler deniyor da.
Durdurulamıyor.
Aynen kankam ya.
Düşman üçte üç attı.
Okay.
Düşman kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Ben şöyle bekleyeyim bir. Görüş almam lazım. Görüş alamadığım için bir şey yapamıyorum. Midas çekersem bir rahat edeceğim bir tık. Çektik Midas'ı. Güzel. Antik zırhı çek, elim rahatlasın. Bunlar bir yerlerde pusuyor kanka. Başka türlü olmaz. Baksana geldi bu. Birebir trade'e gireceğimi düşünüyor da girmem bununla birebir trade'e. Çünkü şu an bir savunmam yok. Belki şöyle yaparım. Ha. Pusu geldi.
Buraya kadar.
Okey. Alucard başka türlü alacağını düşünmüyorum zaten senin ya. <clears throat> Başka türlü alacağını düşünmüyorum. Birebir trade'e girseydim onu alırdım da.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse, sıkıntı yok.
Altında öndeyiz. Toplan.
Araba beni al kanka. Beni alırsa
Düşman katledildi.
beni alırsa iş yaparız da.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yapmayı düşünüyorum, merak ediyorum.
Geri çekil.
Hasar yeme kanka, hasar yeme. Hasar yeme. Hasar yeme. Hasar yeme.
Düşman kana doymuyor. Saldır. Bir düşmanı katletti.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam var ya. Neyse. Zax'a keşke gitseydim de. Hasarım yeter diye düşündüm. Hasarım yetmedi kanka. Şu antik zırhı çekelim acil. Alt kule yardım için bekliyorlar çakallar. Ama izin vermeyeceğim ona.
Buraya kadar.
Gel bakayım buraya sen.
Bir düşmanı katlet.
Gel bakayım buraya sen.
Düşman seri katile bağlı.
Lan şuna saldır.
Superb tanking.
Dal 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 dal. Ulan Gökkıran işte bende olsa Gökkıran. Gökkıran'ın bu güzelliği var kanka işte ya. Anasını avradını satayım ya.
Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı.
Gökkıran'ın bu güzelliği var kanka işte, yalan yok. Araba beni niye almadın ki sen kanka ya? Beni niye almadın? Beni niye almadın?
Seri katil.
Oo.
Buraya kadar.
Bu kötü oldu.
İki attı. Seri katil.
Kanka okey. Seri bir şekilde buradan umutsuzluğumuzu çekiyoruz. Gizli silah. Anlaşıldı.
Önce minyonları temizleyin. Anlaşıldı.
Görünce şu gök kıranı satsam mı artık? Gök kıranı idare edip duruyor, sorma ya.
Kana susamış. Solo kill.
Kanka oraya oynanır da.
Harika oyun.
Şimdi değil. Umutsuzluk çekmek istiyorum.
Seri katile bağladı.
Bizimkiler oraya diyeceğim de alamadılar mı?
Düşman ezip geçiyor. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar.
Gel tekrardan.
Takım arkadaşın katledildi.
O da misileme bastı. Kimse yok ki takımda. Şu an hiçbir şey yapamayız. Minyona gitti o da. Hiçbir şey yapamayız şu an.
Kuleniz yıkıldı.
iki bin yüz. Alucard atlayacak be kanka. Dikkat et.
Kuleniz saldırı altında.
Vallahi en büyük yanlışını yapar Alucard atlamasıyla. Umutsuzluk çeksem.
Takım arkadaşın katledildi.
Rahat, çok rahat ederim de.
Harika oyun. Düşman katledildi.
Kanka şu arabanın
Harika oyun.
bir gücü yok.
Bir yaklaşsalar üzerinden geçeceğim de. İş yaptıklarını zannediyorlar.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. İkide iki.
Hadi. Gök kırılım yok bana, saldır. Gök kırılım olsa demek ki daha işler yapacağım. Gök kırılım yok diye ben saldırıyorum. Adam gök kırını satmamış ki hala ya. İnat etmiş ya. Vallahi kanka billahi ya.
Düşman katledildi.
Ben orman kesiyorum kanka. Üstümü yöneteceğim şimdi. Umutsuzluğu çıkartmam lazım. Rahat ederim. Çıkartırsam.
Harika oyun.
Alucard ne çekmiş?
Harika oyun.
Can çalması var. Falan filan interminal. Harika çarptın kanka ona ya sen.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel çarptın kanka da. Bir tık geri gel.
Düşman destan yazıyor.
Aha bu iş yapar.
Seri katil.
Aga be. Beni fena bozdu ya. Beni fena bozdu kanka ya.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Yiyeceğim ya. Ne diyorum, kafayı yiyeceğim.
Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Al beni kanka.
Kuleniz saldırı altında.
bin yüz doksan. Arkasına gök kıran çekeyim. Bunun arkasına. Bunlar kaşınlar çünkü. Geri bas.
Geri çekil. Saldır. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Harika oyun. Harika oyun.
Bu kötü işte.
Düşman destan yazıyor.
Evet. Uzaksa ne vardır? Hiçbir şey yoktur. Altı ittireceğim ya. Bana yapacağı şey. Şu gök karını çekmem lazım. Ya da gök karını boş ver ya. Arkasına bir tane zırh derme. Niye olmasın? Basbayağı da olur. Büyü savunmam yok. Gerek yok.
Takımın bir kule yıktı.
Zırh dermem iş yapar diye düşünüyorum arkadaşlar.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Tamam. Bile burayı açıyor. Yürü kanka. Alucard oraya gelmiş.
Bir kuleyi yıktın.
Banenin eşeğinin mavisini çaldım be.
Düşman kana doymuyor.
Saldır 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 saldır.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
İkinci kuleyi de açtık. Ulan var ya ne kadar ballısın be.
Geri çekil.
Vallahi billahi.
Tamam.
Hasar kestirmedi hasarı. Hasarı kestirtmedi. Yetmedi çünkü hasar. Hmm. O yüzden zırh delme şart.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ulti oturdu.
Buraya kadar.
Baba kaç. Herif beni eritiyor anasını. Ne toplanıyor ya.
Arkadaşın katledildi.
Herif almış alev atışını alev atışıyla beni itiyor ya. En sevmediğim şey ya.
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar.
Eritiyor görmüyor musun?
Düşman üçte üç attı.
Böyle bir şey yok ya. Duvar rüzgarı var mı? Yok. Midas çek. Burada bir pusalım be. Bir gelen olur. Bana bir pasifiyle saldırır diye düşünüyorum. Minotaur burada. Banner edindedir diye düşünüyorum. Bakalım bir. Bekle.
Bekle. Geri çekil.
Tezgaha geldi kanka. Tankin dersin tabi.
Vur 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 parçala. Tamam arkana destekliyorum ben. Şimdi destekleyemem ama ağzıma sıçarlar. Gök kıran mı çekmiş lan Zax? Anasının nikahı ya. Sat şu zırt elmi. Savunma çek kanka ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Yok gök kıran falan da sattım. Leo'ya bak kanka ya. Herif işsiz gibi abi şey çekmiş ya. Gök kıran çekmiş saksı. Öldüm ya gök kıran dedim. Neyle ölüyorum? Şincik. Zax'a bir daha erimem. Bak. Zax'a bir daha erimeyiz kanka. Alucard'ın ölmesi bir tık zor olacak. O yüzden bir soğuma çektim. Yürü bakayım. Yaşasın ırkımız yine gider.
Takımın bir kule yıktı.
Yürü. Ama burada bunları etemezsek bir daha etemeyiz. Saldır şuna. Geliyorum ben de. Haydi. Haydi.
Düşman katledildi.
Lan niye döndün manyak?
Katledildi. Düşman ikide iki attı.
Hey Allah'ım ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Adam çarpacak zannediyorum kanka ya.
Geri çekil.
Kanka dönmezsen harika olacak. Sen döndün. Döndün yazdım ya. Döndün yazdım.
Toplan. Lord'da toplan.
Haydi Lord var. Haydi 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 haydi. Birisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Asırlar, vasırışınlar.
Oğlum şu gelişi bende kalsa harikalar yaratacağım da bende kalmıyor, o sıkıntı. Lord'a gel. Ama Lord'a vurmuyorlar ki. Komediler. Mid'den gelecekler. Bak.
Harika oyun.
Saldır saldır.
Saldır! Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Ya Vex. Kardeşim inşallah bitirirsin ya. Güzel. Yoksa harbiden küfür edecektim. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Çok boktan bir şeyler oldu ama yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.